Sene bin üç yüz elli üç. Sesine gülen gaziler ürküyordu dalgaların sesinden. Adamın altında at olmalıydı. Atın altında... Anma tören programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ashab-ı kiramın, evliyanın, ulemanın, şühedanın yolundan ayırma.
Türk tarihi için çok önemli bir gün. Türklerin Rumeli'ye geçişinin ve Gelibolu'nun fethinin altı yüz altmış sekizinci yıl dönümü. Türk milletinin tarih yolculuğunda, tarih yürüyüşünde çok önemli bir dönüm noktası olan ve Türklerin Rumeli'deki, Avrupa'daki, Balkanlardaki ilk adımı olan bu tarihi olayı milletçe ve devletimiz de büyük bir gururla kutluyoruz, anıyoruz. Bu topraklar Türk milleti için çok kıymetlidir. Bolayır'da yatan Gazi Süleyman Paşa, Namık Kemal, bu topraklardaki Gelibolu Yarımadası'ndaki Ece Beyler ve bütün diğer Türk büyükleri bu milletin, Türk milletinin önemli evlatlarıdır, kahraman evlatlarıdır. Anadolu'nun kapılarını açan nasıl Malazgirt'se Türklere Rumeli'nin, Avrupa'nın kapılarını açan da Gelibolu'nun fethidir ve Türklerin Rumeli'ye geçişidir.
Mehtaram. Merhaba. Mehterbaşı. Tövbede selam. Ve faslı tekbir ve cenk marşı. Has. Haydi.
Haydi gazanfer, umman zafer.